Türkiyədə zəlzələnin fəsaddaları ilə mübarizə davam edir və dağıntılar altında çoxlu sayda insan var, xilas etmək işləri aparılır və insanların dağıntılar altından sağ çıxacaqlarına ə, ümid böyükdür. Amma təəssüflər olsun ki, həyatını itirənlərin sayında da artım müşahidə olunur. Türkiyədə fəcəə yaşansa da insanlar bir-birini darda qoymur. Yüzəllə könüllü və fəal İstanbul hava limanındadır. Dağıntılar altında kalan insanları xilas edileceğine ümid etməyib. 29 saat sonra Gaziantep'te xilas olunan var. Dağıntılar altında kalan insan hayatının xilas edilmesinde her dəqiqə vacibdir. Ama oradaki insanları düşünüyoruz. Onlara bir çare, bir çözüm. En kısa zamanda çünkü onlar zamanla yarışıyor. Eğer yaşıyorlarsa zamanla yarışıyorlar. Onları kurtarmak ən büyük diləyimiz, ən büyük istəyimiz. Dağıntılardan insanların əşyaları da çıxarılır. Xilas edicilər isə əsas məqsədlərindən vaz keçmir. Plussetmə işləvi tam miqyasda davam edir. Çünki hələ binanın dağıntı altında 80 insan var. 80 insan ölü və yaxud sağ, bəlli deyil. Artıq o gələcək saatlarda bəlli olacaq. ve bu binanın önüne yıkışan insanlar da hemen binada yaşayan insanların ya bu binada yaşayan insanlardır da ya da onların yakınları, kohunlar arası yanında olan müsabim de yakınları, kohunları bu binada yaşıyor. Onun özünden bu hadise hakkında fikirlerini alalım. Bugün önce siz söylediğiniz ki burada sizin akrabalarınız var. Burada kız kardeşim, eniştem, yeğenim, enkaz altında iki günde çıkarılmasını bekliyoruz. Depremin olduğu gün yıkıldığını, bina yıkıldı. Dünden beri dün yağmurdu, bugün hava açık. Yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Bir, bir umutla bekliyoruz, canlı çıkarlar diye bir umutla bekliyoruz. Sakinlerin bezleri dağıntıların altına sağ kalan insanlar tüm su <laughs> Tabii Tabi felaket diğer fasadlara da yol açıp. Türkiye'nin İskenderun limanında zelzelden sonra başlayan yangın hele de nezaret altına alınmıyor. Zerzelerin tesirine mevcut olan arazi yaklaşık 110 bin kvadrat kilometre teşkil ediyor. Şu ana kadar toplam 285 artçı var ama bunlar tabii sürekli değişiyor. Sürekli artıyor. Her dakika yeni artçı sarsıntılar meydana geliyor. Dolayısıyla bir kez daha vatandaşlarımızdan özellikle hasarlı binalardan uzak durmalarını rica ediyoruz. Bu son derece önemli bir uyarı. Sakinler kömeye göre Azerbaycan'a teşekkürünü bildirir. Dualarınızı esirgemeyin. Bu durumda e, canlar Azerbaycan'ın yanımızda olduğunu bildiğimiz için gururluyuz. Kendisine sağ olun. Allah razı olsun sizlerden. Acımız çok büyük. Diyecek fazla bir şey bulamıyorum. Allah ölenlere rahmet eylesin. Çok acı bir durumdu. Allah razı olsun. Azerbaycan hükümetimizden de Allah razı olsun. Dostluğumuz, sağ olun, Allah razı olsun hepinizə. E, yardım tələblərinizi bəkləyirik inşallah. Zəlzələnin ikinci günü və xilas etmə dəstələri tam gücüylə fəaliyyətinə davam etdi və bunun nəticəsindədir ki, artıq 8000-ə yaxın insan dağlantıv altından xilas oldu. Amma buna baxmayaraq hələ yüzlərlə insan dəmi beton altında xilas ediləcəyi ümidini itmədən gözləməkdədir. İndi əsas məsələlərdən biri ümidi itirməməkdir. Ramin Hüseynov, Səma Hüseynova, İTVA xəbər.